Acı olay Antalya'nın Kumluca ilçesindeki bir sahilde meydana geldi. Emrah Yavuz, eşi Gülsüm Yavuz ve kızları Ezgi ile birlikte hafta sonunu geçirmek için kent merkezinden Kumluca'ya gitti. Ezgi Yavuz sabah saatlerinde akrabasının oğlu Ahmet Serdar Ünver'le sahilde oynamaya başladı. Ancak bu sırada kum tepeciğinde kayma oldu ve iki çocuk kumun altında kaldı. Durumu fark eden Yavuz çifti çocukların yardımına koştu. Çift bölgedeki diğer ailelerle birlikte çocukları çıkardı. Sağlık ekibinin müdahalesinin ardından Ezgi Yavuz ve Ahmet Serdar Ünver hastaneye kaldırıldı ama çocuklardan Ezgi Yavuz kurtarılamadı. Ahmet Serdar Ünver'in ise tedavisi devam ediyor. Küçük kızının cenazesini teslim alan baba Emrah Yavuz ayakta durmakta güçlük çekti. Bir yakınının yardımıyla yürüyebilen acılı baba cenaze aracının arkasından ağlayarak güle güle kızım diyerek el salladı.